Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Stella. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, konumuza şöyle bir hemen giriş yapmayı istiyorum. Bu videomuz başlıktan ve kapak fotoğrafından da görüp anlayacağınız üzere kanal bilgileri vereceğim. Birkaç spoiler'da bulunacağım gelecek videolar hakkında. Ee, çok yakında bir videomuz gelecek. Onu da e, yani bilmiyorum, tam süresini size net veremem. Çünkü benim aklımda da net bir ım, program yok gerçekten. Yani net bir programım olmadığı için de size net bir konuşma yapamam bu video hakkında. Ama onun dışında kanal bilgileri bunlar net olacak. Gerçekten de bu durumlar benim için önemli durumlar. Neyse, o zaman ee, kanalımın hakkında bilgilerle başlayalım videomuza. Arkadaşlar, e, şu an ben böyle nasıl desem, böyle küçük bir kanalım, yani bir abone en son ve bir abone komik bir rakam gerçekten. Söylerken gülüyorum. Neyse, komik bir rakam gerçekten. Bu rakam yani olabilir arkadaşlar, bence bu kanal başlangıcı zaten. İki video sadece var kanalımda da. Bu durumda da zaten çok bir abone kazanacağımı, bir toplum oluşturacağımı düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi yani içeriklerim şu an bazı izleyicilere göre kaliteli olmayabilir. Gerçekten de kaliteli değil belki de. Bilmiyorum yani sizlerin fikriniz, sizlerin fikri. Yani ben de gerçekten kaliteli videoları seviyorum ve özenle izliyorum. E, tabii bazı insanlar bu şekilde yeni başlangıcında böyle kalitesi yüksek değil de biraz düşük olan videolar yayınlayabiliyor. Ama zamanla bence buna alışacağım ve sizlerin eleştirilerinizle istediğiniz şekle hale döneceğim bence. Neyse, başlıyorum. Bu sefer gerçekten <laughs> başlıyorum. Ee, şöyle açıklamayı gerçekten şu an başa böyle söyleyeyim. Açıklamayı okumanızı tercih ediyorum ve mutlaka okuyun. Eğer bu kanalın bir üyesi olacaksanız. Açıklamalar benim için her zaman önemlidir. Çünkü açıklamada gerçekten önemli bilgiler olması da önemli. Açıklama adı üstünde açıklama. Yani bu kanal hakkında bilgiler sunuyorsun karşı tarafa, izleyicilere, üyelere. Ee, ben açıklamada da yeteri bilgi verdim. Yeteri kadar bilgi verdim.
Yani açıklamada gerçekten fazla fazla bilgiler var, bulunuyor. Açıklamayı okuyup bu videoyu da izlerseniz zaten bu kanalın nasıl bir kanal olduğunu direkt anlarsınız. Ben bu kanalda istemediğim ve istediğim, yani yapmanızı istediğim, yani bu isteğe bağlı. Siz yaparsınız yapmazsınız. Tabii benim de bunlara karşı yapacağım belirli uygulamalar var yani. Asla altında kalamam bu durumların. Küçük bir kanalım diye de böyle çok şey olmak istemiyorum. Neyse, istemediğim şeyler, yani istemediğim, sorulmasını asla istemediğim sorular ve nefret ettiğim sorular. Ben sosyal medyada ve hiçbir sosyal medyada yaşımı, sınıfımı, doğum yılımı, sevdiğim dersleri, hiçbir şey böyle özel hayattaki bilgilerimden hiçbir şey söylemedim. Sadece özel, özel yaşamımdan hobilerimi söylüyorum. Onun dışında da özel yaşamım hakkında bilgiler çok fazla vermiyorum. He, yaptığım şeyleri tabii ki de söylerim. Öneri videoları gibi, yani yaşamımda yaptığım öneri videoları gelir. Ama şu sorular. Abla mesela, yani büyüksem abla falan filan dersiniz eğer. Yani bu size bağlı. İşte kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Yaşın kaç? Ee, hangi ders seviyorsun? Hangi yılda doğdun? Bunun gibi özel hayat bilgileri vermiyorum. Ben zaten e, özel hayatımdaki bilgileri yeteri kadar veriyorum ve daha fazlasını vermeyi düşünmüyorum. Aslında sınıfımı falan söylemeyi istiyorum ama ilk girişim için ben uygun bulmuyorum. Ee, yani bence uygun değil, çok fazla da uygun değil de. Ee, bu soruları sevmiyorum. Bu tarz soruları asla sevmiyorum. Özel yaşam özellikle. Asla ve asla sevmiyorum. Neyse, şimdi bana sormanız, yani sormak istediğiniz sorulardan birkaç örnek vereyim. Mesela bana şöyle söyleyeyim. Bana bir eleştiride bulunacaksanız, yani bir eleştiri yapacaksanız, ne yani bir şey eleştirim, eleştirecek bir durumum varsa onu eleştirecekseniz birazcık saygılı olmanızı öneririm. Çünkü karşı takım böyle, yani karşı taraf böyle çok böyle kaba eleştirileri sevmeyebilir. Ben de bu eleştirilerden gerçekten hoşlanmıyorum. E tabi bunu kaba bir şekilde yaparsanız ya da dediğim özel ya hayat bilgilerini sorarsanız benim de dediğim gibi uygulayacak planlarım var tabii ki de. İşte böyle söyleyeyim.
Ee, sonrasında bakın eleştiri yapacaksınız dediğim gibi. Eleştirilecek bir yön gerçekten böyle çok eleştirmek istiyorsanız gerçekten de eleştirilecek bir yön bulun bana. Çünkü ben sizin eleştirilerinize göre olacağım. Yani böyle ciddiyete aldığınız, benim de ciddiyete almam gereken eleştirilerin farkına vardığım zaman ben zaten eleştiriler hakkında böyle sizlere daha uygun olmaya çalışacağım. Benim kitlem biraz böyle kendin yap kitlesi gibi bir şey. Ürün tanıtımı vesaire. Bu şekilde içeriklerde bulunurum yani. Açıklamada nasıl içerikler çekeceğimi açıkladım zaten. Ee, şöyle söyleyeyim. Hobilerimi söylüyorum, açıklamada da söyledim. Açıklamayı parantez içine alıyorum. Açıklamada da dediğim gibi benim hobilerim e, müzik dinlemek, müzik çalmak, resim çizmek bunlar. Müzik çalmak yani şu anlamda piyano çalıyorum. Ee, bu şekilde hobilerimde. Gerçek hayatımdan sadece bu hobilerimi söylemek istedim. Bence de uygun olan bu zaten böyle bir kitle için. Neyse, daha sonra içeriklerden çıktık. Ben çok fazla video atamayan bir kanalım. Ve bu kanal içerisinde de gerçekten özellikle şu okul zamanlarında ben çok içerik atamam. Şu anda mesela içerik atmak istiyorum ama bu sadece içerik değil ki, bu sadece konuşma yani. Ben burada bir konuşma yapmak istedim sadece. Bu konuşma içerisinde de sadece bir şeyler belirtmeye çalışıyorum. Bu gerçekten de bir uğraşlı bir içerik değil. Sadece ben burada diyalog kuruyorum yani. Sizle aramda bir konuşma bağı kuruyorum. Bu şekilde bir diyalog oluyor yani. Neyse tamam, bu konu hakkında bu kadar yeter. Dediğim gibi bu tarz soruları falan sormayın. Açıklamada ne yapacağım belirli zaten. Ee, kanalım hakkında böyle. Dediğim gibi çok fazla video çekemiyorum. Deneme sınavları, sınav haftalarından daha çıkalı iki üç hafta gibi bir şey oldu. Deneme sınavı da bizim bir önceki haftaydı zaten. Ve sonuçlardan güzel bir şey alamadım yani. Birkaçı sadece aslında iyi değil. Onları da düzeltmek için gerçekten benim fazla zamana ihtiyacım var. Ama bir kargom aslında var ama bu kargoyu alamadım daha. Ama gerçekten almaya çok yaklaştım. Birkaç yapmam gereken şeyler var. Ondan sonra bu kargoyu umarım ve umarım alabilirim. Bu kargoyu aldığım zaman zaten bu kargodan sonra çoğu videonun ardı arkası gelir diye düşünüyorum. Çünkü videolarımın temelinde olacak kargo bu.
Yani benim videomun temeli ne alacağım aslında ben kanalımda ve bu işte kargoyu tanıtacağım vesaire falan. Bu şekilde e, içerikler hakkında eleştirileriniz gerçekten olabilir. Yani bana soracağınız soru size şöyle açıklayayım. Ben bana böyle işte sevdiğim sorular sorarsınız, işte resim hakkında bilgi mesela örnek veriyorum. Onun dışında ben bir şey hakkında bilgi almak istiyorsanız bana sorular sorabilirsiniz. Topluluklarımda da böyle birkaç videolarımda da yorumlar açık olmuyor ama maalesef yapacak bir şey yok. E işte bir, yer, bir yerin yorumuna yazarsınız artık. Bu tür sorular gerçekten sorabilirsiniz. Sorun da yani. Bu tür sorularınız olursa çekinmeyin, sorun ve ben böyle daha sık sizlere şey soru cevap videosu atarım zaten. Bunu açıklamada da belirttim. Sorularınız benim bana hitap eden sorularsa yani ben sizlere soru cevap videosu da atarım yani. Soru cevap videosunu sık sık atarım yani. Sorularınız fazla olursa. Ha, bunu ben çok geliştiğim zaman fazla pek soru alamam videoma. Çünkü yetmez video. Ama zaman zaman böyle soru cevap videosu gelir arkadaşlar. Ben kanalım hakkında bu şekilde bir bilgilendirme yapmak istedim. Bu bilgilendirmeyi yani bu bilgilendirmeyi dinlediyseniz sizlerden gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.